Evet sevgili seyircilerimiz, biz yine Cuma klasiği deyip Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin'le hem bu haftanın sinema olaylarını, beyaz perdeye ilişkin önemli notları sizlerle paylaşacağız. Hem haftanın filmlerini sizlere onun yorumlarıyla aktaracağız. Hem de vakit kalırsa dijital platformlardan önerilerde bulunacak Sayın Hasan Nadir Derin, Sinema Yazarları Derneği üyesi Hasan Nadir Derin. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Önce sinema eleştirmeni Murat Özer hayatını kaybetti dediniz. Ben tanımıyorum. Fakat anladığım kadarıyla SİYAD üyesiymiş. Kendisini anmak isteriz.
Evet, gerçekten sinema yazın camiası olarak iki gündür hüzünlü günler yaşıyoruz. Aslında hastalığı vardı. 2 senedir bir kanser tedavisi görüyordu. Fakat işte tabii biz işte Ankara'dan uzakta olduğumuz için çok gelişmeleri takip edemiyorduk. Ben açıkçası ameliyat falan da geçirmişti, onu biliyorum. Biraz daha durumu iyi diye düşünüyordum ama son dönemlerde bir kötüye gitme durumu olmuş. Çarşamba günü de kaybettik kendisini. Dün de toprağa verildi. Genç yaşından beri sinema eleştirmenliği ile ilgili çok fazla alanda yer aldı kendisi. Ben ilk tanıdığımda, yani ilk izlediğimde TRT'de o dönem Atilla Dorsay'la programlar yapıyordu. İşte birisi deneyimli bir eleştirmen, bir de genç kuşaktan bir eleştirmen olarak işte 1993'lerde sinema tarihinden bir yaprak, 95-96 arasında da Sinema 100 yaşında programlarını Atilla Dorsay'la beraber yapıyordu. Ben öyle tanımıştım. Bu arada 1966 doğumluydu. Onu da söylemiş olalım. Yani genç bir kayıp ne yazık ki. İşte o zamanlar uzaktan izlediğim bir eleştirmendi. Daha sonra işte aynı ortamlarda girdik. Tanışma fırsatımız oldu. Her ne kadar tabii dediğim gibi yani uzaklıktan dolayı çok yakın çevresinde değildim ama hani festivallerde karşılaştığımızda muhabbetlerimiz olurdu. Onun dışında editörlüğünü üstlendiği dergilerde yazılarım da çıkmıştı. O konuda da bir iletişimimiz vardı kendisiyle. Ne yazık ki hayatını kaybetti. Bu arada şey söylemek istiyorum. Sosyal medyadan da hani tanıyanlar tanımayanlar şöyle bir arama yaparlarsa çok yakın arkadaşlar, sinema yazarı başka arkadaşlarımızdan çok güzel yazılar çıktı onunla ilgili. Yani onları da okumalarını ve hani Murat Özer'i biraz tanımalarını da şey yaparım, öneririm. Çünkü gerçekten değerli bir isim. SİYAD dediniz bu arada, SİYAD'ın bir dönem başkanlığını da yapmıştı. Orada 2007-2010 henüz ben derneğe girmemiştim ama hani biliyorum o dönem başkanlığını da yürüttü kendisi. Şey de söyleyelim, çok yakın zamanda bir de çocuk sahibi olmuştu. Hatta şu an hala Twitter adresinde Ki mesajında, yani en üstteki mesajında şey demiş: 2019 yılında mümkünatı varsa çocuklu olmaya karar verdim. Biraz 50 yaşında falan oluyor bu tabii. Ben 150 yaşına geldiğimde o henüz 100 yaşına gelmemiş olacak ama dert değil, o yaşlarda iyi arkadaş oluruz demiş.
<laughs>
Bundan yaklaşık bir yıl sonra da bir çocuk sahibi oldu, Hayat isimli. Bu arada Feride Çetin'le evlenmişti, o da oyuncu. Biliyorsunuz işte yaklaşık 2 yaşında. Bir de işte hayat var diye sürekli paylaşımlar yapıyordu. Hem kızıyla ilgili hem muhtemelen kendi durumuyla ilgili. Ne yazık ki kaybettik. Çok da neşeli bir insandı. Kendisini de aslında neşeyle anmamızı isterdi sanırım ama işte insan biraz hüzünlü oluyor bu durumda.
Evet, haklısınız. Kayıplar her zaman acıdır. Elbette ki kaybın her çeşidi acıdır ama hayat var deyince siz galiba o güzel filme atıfta bulundu
Aynen. Evet, tabii.
diye düşünüyorum. Çok da herkesin izlemesini önerdiğim bir filmdir. Bir kere daha nur içinde yatsın demek boynumuzun borcu. Şimdi Bergen, o da yine çok acı bir hayat kaybediş öyküsü. Ben de izledim filmi, beğendim. Aslında hiç de bilmediğim bir hikayeydi ama hakikaten gişede de rekor üzerine rekor kırıyor. Siz izlediniz mi bilmiyorum.
Ben henüz o hem kalabalıktan dolayı hem de biraz geçen haftalardan biriken filmlerim vardı. İşte araya Berlin Film Festivali falan girince onları tamamladım. Bergen nasılsa duracak diye sanıyorum bu hafta izlerim diye tahmin ediyorum. Ama geçen hafta da konuşmuştuk, çok fazla seyirci çekecek gibi duruyor diye. Gerçekten hani ilk hafta sonu 718 bin kişi izlemiş. Haftalık rakam ben programı hazırlanırken henüz açıklanmamıştı. Bir bakayım. Yok, halen açıklanmamış. Yani ilk 3 günü itibariyle 718 bin kişi. Yani şöyle diyeyim, sinemalara falan gittiğinizde oradaki çalışanlarla falan konuştuğunuzda hepsi bir yandan tabii çok büyük bir yoğunluktan dolayı şikayetçiler. Tabii bir yandan da sinemaların seyirci çekmesinden dolayı da mutlular. Öyle bir durumları vardı. Hemen hemen her sinemada yani buna şahit oldum ben. Biraz da biliyorsunuz bu pandemi ve sonrası seyirci sayısının azalması da tabii sinemaların çalışan sayısı da biraz düştü tabii. Yani o açıdan da yoğunluk çok artmıştır. Bir yandan Batman vardı. Tabii Batman hani Bergen'in hemen hemen yarısı kadar seyirci çekti. Beklenen bir şey. 328 bin kişi izlemiş onu da ilk 3 günde. Muhtemelen bu da hani seyirci de kısa vadede çok azalacakmış gibi de durmuyor gerçekten. Hani aynı şekilde insanlar gitmeye devam ediyorlar. Hatta ek seanslar falan açılıyor. Şöyle bir istatistik verebiliriz. Hani geçen hafta sonu itibariyle tüm seyircilere, tabii bunların büyük bir kısmı Bergen'e ait, tüm seyircilerin Toplam sayısı 1.100.000 kişi olmuş yaklaşık olarak. Bu senenin en yüksek rakamı hafta sonu itibariyle. Geçen senede sanıyorum, ona bakmak lazım ama o Örümcek Adam'ın vizyona girdiği hafta sadece bundan yüksekti. Onun dışında en yüksek hafta. Aynı şekilde yıllık şu ana kadar hani 3-2,5 aylık döneme bakarsak da Bergen sadece 3 günlük hasılatıyla 3. sıraya yerleşmiş durumda. Hani mesela Dilberay'a iyi seyirci çekti diyorduk Dilberay filmi için. Onu geçmiş durumda örneğin sadece 3 günde. Halbuki Dilberay bir aydır gösterimde. Onun üstünde de Aslan Hürkuş Kayıp Elmas var ki bugün itibariyle dediğim gibi henüz haftalık rakam açıklanmamış ama büyük ihtimalle onu da geçecektir. Kesişme İyi Ki Varsın Eren hatırlarsanız 1 Ocak'ta gösterime girmişti. Şu an için yılın en çok izlenen filmi o. 2 milyonu geçmiş durumda ama yine çok yüksek bir ihtimalle gelecek hafta ki sayılarda da Bergen birinci sıraya oturmuş olur. Dediğim gibi uzun sürede bunu bırakmayacak gibi gözüküyor. Çünkü insanlar hala yoğun şekilde filme gitmeye devam ediyorlar. Bakalım, dediğim gibi ben de umuyorum ki bu hafta izleyeceğim.
Peki. O zaman haftanın filmlerine geçelim. Sayın Hasan Nadir Derin, bu hafta kaç film var vizyona giren?
Bu hafta 5 film var.
Hı
5'ini de aldım. Dediğim gibi hala geçen haftanın işte çok yüksek salonda sayıda gösterime giren Bergen, hatta belki salon sayısını arttırmış bile olabilir.
hı.
Devam ediyor. Batman devam ediyor. O yüzden bu haftaki filmler biraz daha az salonlarda gösterime giren filmler.
Tamam.
Onu da vurgulamış olalım.
Tamam. Kırmızıyla başlayalım.
Evet, Kırmızı bir animasyon haftanın yine de en çok sayıda salonda gösterime giren filmi. Biliyorsunuz çocuk filmleri de bir yandan hani diğer iki film daha yetişkinlere hitap eden bir film olduğu için yani bu tip bir çocukları da sinemaya çekecek bir filme de gerçekten tam hani ihtiyaç vardı. Biraz da onu doldurmuş oluyor gibi gözüküyor. 246 sinemada gösterime girmiş Türkiye'de. Bu senenin bu Disney Pixar'ın işte bir genelde ilkbahara yakın dönemde bir filmleri gösterime giriyor, animasyonları, bir de sonbahara yakın dönemde bir filmleri gösterime giriyor genellikle. Bu öyle. Gerçi yurt dışında bu filmi tamamen online olarak çıkarmaya karar verdiler. Hani sinemalarda gösterime girmiyor. O yüzden internette bulmak da mümkün olabilecektir ama tabii çocukların izlemesi için Türkçe dublajlı Türkiye'de gösteriliyor. Onu izlemek için salonlara gitmek gerekecek. Ne anlatıyor? Aslında tamamen şöyle bir hikayeye bakınca kırmızı bir pandaya dönüşen genç bir kızı anlatıyor. Böyle sinirlendiği zaman, duyguları hareketlendiği zaman kırmızı bir pandaya dönüşen bir genç kız, Mei Lee adında bir kız. Ama yani çok belirgin, fragmanı izleyince de biraz konusuna bakınca da anlıyoruz ki aslında o hani dönüşüm olayı biraz Ergenliği anlatıyor bize. Yani bir işte genç kızın ergenliğe girmesi. Çünkü işte bir yandan vücudunda değişiklikler oluyor. Vücudu işte büyüyor. İşte pandanın hareketlerini, hani vücudun rahat kontrol edemediği hareketler oluyor ve hatta yani ergenlik ve kırmızı kelimesini de birleştirdiğiniz zaman hani vücuttaki başka değişimleri de aklımıza gelebilir tabii. O yüzden hani çocuklara yönelik bir film olmakla beraber Disney Pixar bunu çok güzel yapıyor. Inside Out'ta da öyle bir şey yapmıştı. Hani yetişkinlerin de o göndermeleri anlayabileceği ve büyüme hikayesini anlattığı animasyonları çok güzel yapıyor. Bu da onlardan biri olarak duruyor. Ben de hani animasyonda seven biri olarak bunu da merakla beklediğim filmlerden biriydi. İzlemeyi düşünüyorum ben de.
Peki, Ceviz Ağacı ile devam edelim.
Ceviz Ağacı geçtiğimiz sene değişik festivallerde yarışan bir yerli film. Faysal Soysal'ın filmi. Başrollerinde de Serdar Orçin ve Sezin Akbaşoğulları oynuyor. Bir de Kübra Kip var. Şimdi filmin aslında sinema sitelerine baktığınız zaman ya da bilet satış sitelerine baktığınız zaman konusunu biraz fazla açık etmişler bence. Çünkü anlatılan şey filmin başında biraz gösteriliyor ama bir iki sürprizi var. O yüzden ben burada hani filmi izlemiş olmakla beraber o sürprizlerini çok açığa çıkarmak istemiyorum. Bir kasabada yaşayan bir öğretmen ve karısını anlatan bir hikayesi var. İşte aslında biraz festival filmlerinde işte orta yaşlı erkek problemlerini konu alan çok filmler çok karşımıza çıkar. Biraz onlardan biri diyebiliriz. Her ne kadar hani Serdar Orçin'in başarılı oyunculuk ki ödüller de almıştı. Adana'da yanlış hatırlamıyorsam en iyi erkek oyuncu da seçilmişti. O ödüle bir itirazım yok fakat hani film biraz fazla Türk sinemasının ele aldığı konular içinde dönüyor ve biraz açıkçası o anlamda sıkıcı da oluyor. Bir de yine hani sürprizini açık etmek istemiyorum, çok altını çizemeyeceğim oradaki problemin ama kadın karakteri ele alışında bence ciddi problemler var. Hani şöyle diyeyim, en azından sürekli erkeğin önünü kesen ve onun ilerlemesine engel olan bir kadın karakter çiziyor filmde. Ve ondan sonra ilerleyen noktalarda o kadınla ilgili konular biraz daha farklı noktalara geliyor. Orada da ben açıkçası problemler görüyorum ama filmin teknik açıdan başarılı. Hani dediğim gibi hem oyunculuklar açısından hem görüntü yönetimi vesaire konusunda başarılı film. İzlenebilir ama dediğim gibi benim konuyla ilgili bazı çekincelerim var.
Peki devam edelim. Memoria haftanın 3. filmi.
Memoria tam bu filmlerden farklı, sadece festivallerde gösterime girebilecek, yani vizyona tabii girdi bu hafta, ondan bahsediyoruz ama hani tamamen festival seyircisini hedefleyen filmlerden bir tanesi aslında. Taylandlı bir yönetmeni var. İsminin yazılışı epey zor ama çalıştım.
Apichatpong Weerasethakul diye doğru okuyorsam. Yönetmeni ilk defa İngilizce bir film çekiyor. Hep kendi ülkesinde filmler çekiyordu ve açıkçası bundan önceki filmleri bana çok hitap etmiyordu. Çünkü yani çok fazla yerel öğeler ve kendi kültürünü de çok fazla kullanan bir yönetmen. Bu biraz daha içine girilebilir bir film ama yine yani yönetmenin genellikle tarzı çok yavaş ilerleyen filmler yapıyor. Bu da öyle. Açıkçası benim kendi açıma çok ısınabildiğim bir film olmadı. Ama çok seven, hatta geçen yılın en iyi filmlerin listesine alan arkadaşlarım da var. O yüzden hani bu tip filmlere ilgisi olanlara tavsiye edeceğim. Hikayesi Tilda Swinton bu arada başrolde oynuyor. Kolombiya'da geçiyor film ki hani dediğim gibi Taylandlı bir yönetmen Kolombiya'da ve İskoçyalı bir kadının hikayesini anlatıyor. Biz filmin başında bir sabah yataktan kalktığında bir ses duyuyor. Bir gümleme gibi bir ses duyuyor. Yani bunu herkes mi duydu, sadece ben mi duydum gibi bir ikilemde kalıyor. Daha sonra arkadaşlarıyla beraber mesela bir yemek masasında otururken de o sesi, aynı sesi duyuyor ve sadece kendisi duyuyor. Arkadaşları herhangi bir tepki vermiyor buna mesela. Bu kadının aslında bu sesin nereden geldiğinin peşine düşmesini anlatan bir hikayesi var. Politik göndermeleri de olan, fantastik yanları da olan bir film. İlginç bir film olduğu kesin. Yani onu söylemek lazım ama dediğim gibi kişisel olarak bana çok hitap etmedi. Biraz yavaş bir film ama tekrar altını çizeyim. Geçen senenin en iyi filmlerinden biri olduğunu söyleyen eleştirmenler de mevcut.
Peki o zaman haftanın dördüncü filmi Adanış Kutsal Kavga.
Evet, bu da haftanın yerli filmlerinden bir tanesi. Epey uzun zamandır aslında vizyon takvimi bekliyor. Hatta pandemi öncesi ben hatırlıyorum. Salonlarda afişleri falan da vardı. Yani demek ki 2 yıldır falan çekilmiş durumda, vizyona girmesini bekliyor. Hatta şöyle bir bakarsak ilk kez 27 Mart 2020'de gösterime girmesi planlanmış. İşte neredeyse tam 2 yıl olmuş, yine Mart'ta olduğumuzu düşünürsek. Fantastik bir aksiyon filmi ki hani yerli sinemada çok fazla karşımıza çıkan bir tür değil. Biraz biliyorsunuz dijital platformlarda biraz karşımıza çıkmaya başladı bu tür diziler. Örneğin işte ilk örneği olarak Hakan Muhafız'ı falan hatırlayabiliyorum. Bu da hani fragmandan anladığım kadarıyla biraz aynı koldan ilerleyen bir film. İşte İstanbul'un fethi sırasında yazılan ve kaybolan bir mektuptan bahsediliyor. İşte günümüzde o mektubu ele geçirmeye çalışan işte iyiler ve kötüler. Ve işte iyilerin başında da ana karakterimiz var.
Onlar arasındaki aksiyon dolu sahneleri anlatıyor. Sanıyorum geçmişten de hani o İstanbul'un fethi döneminden de kimi sahneler olacak filmde. Yine fragmandan anladığım kadarıyla. Aynı şekilde yani fragman aslında bu tarz filmler için fena durmuyor. Yani benim ilgimi çektiğini söyleyebilirim. Hani bu tarz filmleri sevenler açısından iyi olabilir diye düşünüyorum. Yönetmen Emir Kalehizadeh de Türkiye'de filmler çeken bir yönetmen, uzun yıllardır sanıyorum zaten Türkiye doğumlu. Onun da filmografisi biraz karışık bir filmografi. Örneğin sevdiğim filmlerinden bir tanesi var. İşte Müthiş Bir Film isimli iyi diyebileceğim bir film var. Geçen yıl 50 Kelimelik Mektuplar isimli bir film vardı Türk tarihiyle ilgili. Hani o da orta karar diyebileceğim filmdi. Ama bir yandan da mesela Adam Mısın isimli çok da beğenmediğim yerli komedilerden bir tanesinin örneği var. O yüzden dediğim gibi hani teknik olarak onun da iyi bir yönetmen olduğunu düşünüyorum ama inişli çıkışlı bir filmografisi var. Bakalım, buna da çok ümit bağladılar sanıyorum. Çünkü pek çok yerde billboardlarda falan da afişleri gözüküyor. Belli bir seyirci de herhalde, yani en azından şöyle diyelim, bu tip yapımların televizyonlarda ya da dijital platformlarda bir alıcısı olduğunu biliyoruz. Sinemada ne kadar alıcısı olduğunu da önümüzdeki hafta sonu göreceğiz herhalde.
Evet, haftanın son filmi de İlk Seans. Gerisini okuyamıyorum, ilginç bir isim.
İlk Seans NMSM, ne ifade ettiğini bilmiyorum ben de, hani bu şekilde bir isim konulmuş. Şöyle ilginç bir taraf var. Hani bu hemen her hafta bahsettiğimiz, gerçi son birkaç haftadır gösterime girmiyordu ama yerli korku filmlerinden bir tanesi bu. Ama farklı bir şey denemişler. Yine ne kadar karşılığını bulacağını bilmiyorum. Bu tam bir saatlik bir film, 60 dakikalık bir film. Ve üçe ayrılmış durumda. Yani İlk Seans ya bunun adı. 2 hafta sonra ikinci seans isimli bir film gösterime girecek. Bir iki hafta sonra daha da son seans isimli bir film gösterime girecek. Bu anladığım kadarıyla işte insanların korkularıyla yüzleşmelerini anlatan filmlerden oluşuyor. Bu filmde bir metroda mahsur kalan bir kadının hikayesini anlatıyor. Yine fragmandan gördüğümüz kadarıyla çeşitli yaratıklar, kan dolu sahneler falan var filmde. Ama hani şeyi bilmiyoruz. Genelde bu tür filmlerde o triyi kullanıyorlar. Hani bu kadının gerçekten öyle şeyler görüyor mu, yaratıklar görüyor mu, yoksa kafasında kurduğu bir şey mi sanıyorum. Film biraz onun üstüne giden bir film. Açıkçası bana şey için daha uygun geldi. Şöyle bir hani projeye baktığım zaman hani dijital platformlarda gerçekten bu tarz bir dizi, hatta hani 3 bölümde değil daha fazla da olabilirdi belki. Oralarda daha ilgi çekip gündem oluşturabilirdi.
Hı hı.
Sinemalarda ne kadar ilgi çekecek bilmiyorum. Bir de şeyden emin değilim. Bir saatlik film hani aynı bilet <laughs> fiyatına mı? Çünkü yani bilet fiyatları da biliyorsunuz artık çok önemli sinemaya gidenler için. Yani Geldik sinemaya sadece bunu mu bir saat için mi geldik filan da diyenler olabilir, bilmiyorum tabii. O açıdan yine ama tabii şey de söyleyelim, seans sayısı çok oluyor tabii. Bir saat olunca hani o açıdan da seyirci sayısı artabilir. Geçen hafta bahsetmiştik mesela Batman 3 saatlik bir film.
Hı hı.
Hani ona rağmen 300 bin kişi falan izlemiş. Mesela çok iyi o anlamda, mesela daha kısa bir film olsa daha fazla izlenirdi. Bir saatlik film ne kadar izlenecek? Yani bu, daha doğrusu bu proje ne kadar ilgi görecek? Aslında herhalde bu üç filmde karşımıza çıktığında bir şey söyleyebileceğiz. Bakalım.
Peki. O zaman bu hafta dijital platformlardan önerilere de vakit kalacak. Yaklaşık bir 8 dakikamız var. Küçük Anne, geçen hafta da konuşamadık. Bize anlatır mısınız?
Evet, Küçük Anne vizyona da girmişti aslında geçtiğimiz senenin sonlarına doğru yanlış hatırlamıyorsam. Ama o dönem hani pandemi bugünkü gibi değildi. İnsanlar sinemaya gitmeye biraz daha çekiniyordu. Şimdi daha rahat gidiyor gibiler geldiğimiz noktada. O yüzden sinemalarda çok fazla seyirci çekmedi. Bence hani daha farklı bir tarihte gösterime girse daha çok ilgi çekebilirdi. Yine aslında biraz festival seyircisine hitap eden filmlerden bir tanesi. Ki geçen sene Berlin Film Festivali'nde iyi Türk dünya premierini yapmıştı film. Selin Sciamma'nın filmi. Selin Sciamma'nı daha önce, 2 yıl önce yanlış hatırlamıyorsam, Alev Almış Bir Genç Kızın Portresi filmiyle hatırlıyoruz en çok. Daha önce de Tomboy gibi bir filmi var. Özellikle Alev Almış Bir Genç Kızın Portresi çok büyük yankı yaratmıştı. Hani festival çevresinde yine çok beğenilmişti. Benim de hani o sene en beğendiğim filmlerden bir tanesiydi. Ben birinci ya da ikinci sırayı almış olabilirim listemde. Burada biraz daha tabii bu film tam o pandemi dönemi falan çekilmişti büyük ihtimalle. Biraz daha mütevazi küçük bir projeyle karşımıza çıkıyor. Hani bu filmin de mesela aslında süresi 70 dakikanın biraz üzerinde. Büyük annesini kaybeden küçük bir kızın hikayesini anlatıyor. Çok filmin açılışı zaten işte hastanede açılıyor. Büyük annesini kaybetmiş. Onun evini toparlamak için annesiyle ve babasıyla birlikte işte o annesinin çocukluğunu geçirdiği eve gidiyorlar. İşte o evi toparlayacaklar, kapatacaklar falan. Orada aslında şöyle diyeyim, başka bir küçük kızla karşılaşıyor. Orada bir ufak sürpriz var kim olduğuyla ilgili o kızın ama onu burada söylemeyeyim tabii. Ve bu iki kızın arasında kurdukları dostluk, işte kendi büyükleriyle ilgili işte neler düşünüyorlar, onları paylaşıyorlar, paylaştıkları sırlar vesaireyi anlatan küçük ama sevimli, duygu yoğunluğu da yüksek bir film. Bir önceki filmi kadar sevmemiştim ben ama hani iyi bir film olduğunu söylemeliyim. Özellikle bu tip biraz duygusal filmlerden de hoşlananlara tavsiye edebileceğim bir yapım.
Peki. Cadı Üçlemesi 13+.
Evet, aslında bu genellikle burada tavsiyeler verirken hep uzun metraj filmler konuşuyoruz. Geçen hafta hani düşünürken bir kısa metraj filmde niye konuşmuyoruz diye aklıma geldi ara sıra. Çünkü aslında Türkiye sinemasından belki uzun metrajlardan daha iyi kısa metrajlar çıkıyor. Sonra o yönetmenler bilmiyor mesela uzun metraj yapamıyorlar, <laughs> bir şeyler oluyor. Hani o filmler o kadar iyi filmler çıkmıyor sonra. Bu kısa metraj bir film ki yönetmenin daha önce de bir uzun metraj filmi var aslında. Kaygı, Ceylan Özgün Özçelik'in filmi. O da aslında sinema yazarlığından gelen bir isim. Bunu mesela geçen hafta konuşsaydık bir yandan da 8 Mart'la da çok ilgili bir filmdi. Çünkü küçük bir kız çocuğunun kabuslarını anlatıyor diyeyim. O işte 10-15 dakikalık süresinde aslında kamera hiç kesinti yapmadan küçük kız çocuğunun yatağının çevresinde dönüyor. Ve işte orada kendisine bakan adamlar, kendisini muayene eden doktorlar vesaire gibi ve bunlar hep korku figürleri aslında çocuk için, 13 yaşındaki kız çocuğu için hep korku figürü olan erkekler etrafında dönüyor ve aslında kız çocuğunun bu korkularından ve kendisini aslında baskılayan karakterlerden diyelim kurtulmasını anlatan bir kısa film. Gerçekten çok etkili bir kısa film bence. Hem hani çekim açısından hem kullandığı sesler açısından, görüntüler açısından başarılı bir film. Bu da bir üçlemenin bir parçası olacak aslında. 13 artıdan sonra 15 artı ve 18 artı isimli iki film daha gösterime girecek. Zaten hani adı Cadı Üçlemesi diye geçiyor. 15 artı, yani muhtemelen pandemi olmasa izlemiş olmamız gerekirdi diye tahmin ediyorum bu aralar. Bir belgesel olacak. O da hapiste yatan kadınlarla ilgili bir belgesel olacak. 18 artı da kurmaca bir film olacak. Yani hani proje bir kısa film, bir belgesel film, uzun belgesel film ve uzun kurmaca film olarak kuruluyor. Umuyorum bu sene, çünkü bildiğim kadarıyla 15 artı kurgu aşamasındaydı. Bu sene belki de işte Adana, Antalya gibi festivallerde karşımıza çıkma imkanı buluruz. 18 artıyı da yine bir iki sene sonra izleriz diye umuyorum.
Peki, Pamuk Prenses de bizim bu hafta konuşacağımız son film dijital platformlardan.
Evet, Pamuk Prenses biliyorsunuz çok farklı uyarlamaları var. İşte animasyon olanını çok biliyoruz. Benim burada aldığım İspanyol yapımı bir kurmaca uyarlaması. 2012 tarihli bir siyah beyaz ve sessiz film. Şeyi hatırlarsınız, hani Artist diye bir film vardı. Gene böyle bir siyah beyaz ve sessiz sinema ile oynayan. O biraz daha işte komedi, müzikal tarzı bir filmdi. Bu biraz daha aslında hani baktığınız zaman Pamuk Prenses hikayesi hani son aşamasına kadar bayağı aslında trajik bir hikaye. Düşünürseniz hani o masal son aşamasında hani ve mutlu yaşadılar <laughs> diye bitiyor ama oraya kadar gelen hani bayağı hani üvey annesinin tacizlerine maruz kalan, ölümden dönen bir genç kadının hikayesi aslında. Bu film biraz öyle bir film. Yani Pamuk Prenses dedik ama çocuklara yönelik bir Pamuk Prenses değil benim burada önerdiğim. Bir yandan da İspanyol filmi, İspanyol tarihiyle de ilintilerini kurmuş. Örneğin işte Pamuk ve folkloruyla, İspanyol folkloruyla ilişkilerini kuran bir film. Örneğin buradaki Pamuk Prenses işte bir boğa güreşçisi, genç bir kadın gibi. Gerçekten hani çok bildiğimiz masalın farklı bir uyarlaması ve o siyah beyaz estetiği de çok başarılı bence. Çok fazla öne çıkmayan bir film de şu anda dijital platformlardan bir tanesinde yer alıyor. Buradan önermiş olayım.
Evet. Bir iki dakikamız var. Normalleşebildik mi sinema dünyasında? Nasıl değerlendiriyorsunuz her yönüyle?
Evet, yani dediğimiz gibi seyirci sayıları fena gitmiyor. Gene de hani pandemi noktasında, pandemi öncesi noktasında yine de erişebilmiş değil şu an için. Çünkü hani Bergen muhtemelen pandemi öncesinde gösterime girseydi sadece ilk hafta sonunda 1 milyonu geçebilirdi diye tahmin ediyorum. Yine de hani dolu salonlarda oynuyor. Çok yoğun salonlarda oluyor. Şey de öyle, yani yurt dışında da aynı şekilde. Orada tabii burada hani Batman tabii ikinci film olarak kalmış durumda ama geçen hafta yurt dışında da Batman çok ilgi görmüş durumda. Oradan ileri iyi gidiyor diyebiliriz. Bir yandan Oscar yaklaşıyor biliyorsunuz. İşte orada da meslek birlikleri ödülleri yavaş yavaş verilmeye başlıyor. Orada da bakacağız. Örneğin kadın oyuncu, erkek oyuncu, kadın oyuncu hala böyle bir belirsizliğini koruyor orada. Çünkü en karışık kategori o gibi gözüküyor. Oscar'lar yaklaşınca daha detaylı konuşuruz ama yardımcı erkek oyuncu Tori Kotsur mesela ön planda Coda filmiyle ön plana geçmiş durumda. Bir şeyler değişiyor yaklaştıkça.
Hı hı.
Bir yandan Oscar'da asıl konuşabileceğimiz şey, çok kısa vaktimiz kaldı ama bir takım kategorilerin ödül dışında, yani canlı yayın dışında verilmesine karar verdi Oscar Komitesi. Bu büyük hani sinema camiası tarafından tepkiyle karşılandı. Çünkü hani sinema camiasının dediği şey, bizim bütün hani alanlarımız eşittir. Hani kostüm vesaireyi ikinci sınıf bir ödül olarak almayın.
Hı
Hani çünkü hep sinemanın hepsine ihtiyacı vardır ve hani bir bütündür diyerek hani bunları da canlı yayında yayınlamalısınız, göstermelisiniz diye bayağı bir tepkisi var sinema dünyasının.
hı.
Önümüzdeki haftalarda bu karar değişecek mi bilmiyorum.
Konuşuruz ayrıntılarıyla.
Görüşürüz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Sayın Hasan Nadir Derin.